Hadi bak, Bismillah de ayakkabılarını giy.
Bismillah. Hadi oğlum. Allah öğrenme kolaylığı versin inşallah. Hadi kalk kalk. Doğan görmedi.
Ne yapacaksın sen Doğan'ı?
Biz erken mi gidiyoruz lan görmemişler gibi. Hadi kalk.
Neden sen hep sonra gidiyorsun ya? Büyüyecek ne var burada?
Heyecanlanıyoruz oğlum.
Ne canlısı? Neden? Sadece sınıfı için.
İşte onun için ilk defa gidiyorsun ya.
Beni çekemeyeceksin.
Hadi gel.
Yapma oğlum.
Ha, okula da öyle yap da.
Bu benim güzel.
Abo, evet.
Dur sen böyle, ben böyle çekeyim seni.
İşim var ya. El salla. Mert, büyüdüğünde bunu koşma.
Ben onlara insanlar
Koşma. Oğlum, liseye geldiğinde bunu inşallah görürsün. Yürü.
yarış geçti.
Benim oğlum, beni de çek. Benim oğlum, benim oğlum. <laughs> Ülkü görsün de biraz. <laughs> Alay etsin. Malzeme olur, güleriz. Tut elimden. Bebek ye. Aman oğlum, sen zahmet etme. Ben tutayım ortalığı toplayayım. Nereden? Oradan mı ineceğiz? Buradan mı gideceğiz? Oo, burada gidiyoruz.
Mert öğretmen sorarsa sana adın soyadın ne?
Ha?
Ne diyeceksin?
Böyle bak. Yapma.